Efendim?
Alo, merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
Muhammed ben misiniz?
Kimle görüştüm canım ben?
Muhammed.
Neredensin Muhammed?
Ankara Keçiören.
Sincan ben de.
Yakınmış. Uzakta sayılmaz bir saat.
Hı hı, evet. Kaç yaşındasın tatlım?
24.
Ya, daha gençsin.
Aynen.
Hem de çok gençsin. Yorulmazsın da sen ha.
Belki belki.
<laughs> Evli misin? Ne iş yapıyorsun bakayım sen? Yenisin herhalde sitede değil mi canım?
Aynen. Daha yeni baktım ya.
Hmm.
Dikkatimi çekti. Değişik bir şeymiş.
Nasıl, beğendin mi siteyi?
Değişik. Ya oldukça değişik.
Valla.
Vallahi.
Hmm.
Ama güzel yani. İyi, iyi bir site olmuş.
Teşekkür ederim. Hmm. Ne işle uğraşıyorsun hayatım sen?
Turkcell teknoloji uzmanıyım.
Ne uzmanı?
Havaalanındayım.
Ha, havaalanındasın.
Ha?
Hmm. Evli falan değilsin.
Yok yani bekarım.
Hmm. Tulum bende.
Olsun. Hayat yani.
Fark etmez mi?
Niye fark etsin canım? Hayat şartlar gereği. İnsanın geçmişini yargılayacak halimiz yok ya.
Tabii canım, orası öyle. Ya bazı insanlar öyle demiyor.
Aynen. Peki bir şey diyeceğim. Diyelim ki ben buradan çıktım. İstediğim zaman seni arayabiliyor muyum?
Anlamadım.
Şimdi ben hattan düştüm diyelim. İstediğim zaman seni arayabiliyor muyum?
Tabii canım, tekrar beni geri arayabiliyorsun burada sitede.
Ha, o iyiymiş.
Hı hı. Beni bulabiliyorsun her zaman burada. Sen ne yapıyorsun şu an?
Peki senin
Evde misin?
evdeyim. Sinemaya gideceğim bakalım.
Yalnız mı yaşıyorsun sen?
Hmm,
Canım bir saniye bekleyebilir misin tatlım?
buyur.
Alo. Alo. Ha.
Efendim.
Ha canım.
Ya yalnız şey var ya aslında yalnız yaşıyorum da sayılabilir, ailemle de kalıyorum sayılabilir. İkisi Ankara'da.
Ha. Ailenle de kalıyorsun yani.
Zaman zaman. Çok bunaldığım zaman <laughs> evet.
Ha. Ben ailemle kalıyorum devamlı ya.
Kaç yaşındaydın?
30 ben.
Oo varmış baya. Ama göstermiyor öyle.
Niye, ne oldu?
Resimde gördüğüm sen alakasız yani.
Oh, hı. Olgun bayan daha iyi değil mi, tecrübeli? Sence?
Vallahi tartışılır.
<laughs> Ya herkes olgun bayan çok seviyor ya. Tecrübeli.
Ya benim amacım illa bir şeyler hani git de yatağa inmek değil yani. Gezeyim, tozayım, eğleneyim. Bu yani maksat.
Olsun. Ne fark ediyor? İkisi de aynı değil mi hayatım?
Aynen aynen. Fark etmiyor ama benim önceliğim her zaman eğlenmek.
Hmm. <laughs> İyi, güzel. Sen yenisin değil mi? Bugün mü kaydoldun buraya?
Yeni kaydoldum.
İyi, artık sık sık görüşürüz böyle. Ararsın.
Ararım arada yani. Sık sık görüşemem de ararım. Çünkü bir gün full çalışıyorum, bir gün yatıyorum.
Ha, gün aşırı çalışıyorsun.
Sabahın 5'inden gece 12'ye kadar.
Oo. Zor olmuyor mu?
Ha, ertesi günde yatıyorum. Ama ertesi gün izinliyim.
Ha, ertesi gün izinliysen iyi o zaman.
İyi canım iyi. Yani işimde sıkıntı yok. Hani özel numara falan isterse ayarlayabilirim, problem değil.
Hmm. <laughs> Canım biraz tanışalım.
Yok, Turkcell'den dolayı dedim ya. Hani genelde insanlar Turkcell özel numarayı çok istiyor.
Ha, anladım anladım. Senden mi istiyorlar?
Ha, bayağı talep ediyor.
O zaman bayağı yakışıklısın yani.
Yok ya, bayağı da sayılmaz. Sadece bir yeşil mavi renkli gözlüğüm işte.
Oo, süper.
Ha, boyum kumral.
Boyun posun nasıl?
Boyum iyi ya, 1.84.
<coughs>
İşte kumralım. Yani biraz kendime bakmayı bilen biriyim. Hani elim yüzüm temizdir.
He.
Bir de sigara alkol de olmayınca
İyi güzel yakışıklısın o zaman ya.
idare eder.
Alkol sever misin?
Yok, alkol sigara kullanmıyorum.
Aa,
Aha, yani
ben de aksine çok kullanırım.
fark etmez canım. Yani içeride içme demem.
He. Ben de çok kullanırım ya.
İçene karışmam. Kendi bilir. Herkesin kendi tercihidir. Ha ben sevmem o kadar.
Tabii canım, evet orası öyle.
Ha eğlenirim.